Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi çok tehlikeli biriyle tanıştıracağım. Kim o? Bir. Bu bir var ya bu bir. Bir sürü görevde kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi örnekler üzerinden bunlara bakacağız. Bakacağız ki hangi görevlerde nasıl kullanılıyor, nasıl tespit edeceğiz. Hemen birinci cümlemize bakın. Bana bir bakar mısın demiş. Burada fiili nitelediği için zarftır arkadaşlar. Yine bana her şeyi bir bir anlattı gibi bir ikilemeyle gene zarf olarak da kullanılabilir. Elbet bir gün buluşacağız derken gördüğünüz üzere burada bir isim var. Bir bunu belirtmiş. O zaman bu kesinlikle sıfattır. Ama hangi sıfat? Bakın gün belli mi? Değil. Herhangi bir anlam var. O yüzden belgisiz sıfat. Aşağıdaki de koca sınıfta sadece bir öğrenci vardı diyor. Yine önünde isim olduğu için ben bu bire sıfat diyeceğim. Ama bu sefer adet anlamı var. Bakın herhangi bir öğrenci değil. Sayı olarak bir. O yüzden sayı sıfatı diyeceğim. Herkes bir safta. Gene isim var. Allah Allah. Bu sefer ne herhangi bir anlamı var ne adet anlamı var. Buna niteleme sıfat diyeceğim. Niye? Çünkü aynı anlamında arkadaşlar. Eğer ismi niteleyen sözcük aynı anlamındaysa ben buna niteleme sıfat diyeceğim. Aynı safta. Neler çektiğimi bir Allah biliyor diyor. Yani sadece anlamında kullanmış burada biri. O yüzden ben buna edat diyeceğim. Bir sen, bir ben, bir de bebek demiş zamanın <clears throat> meşhur şarkılarından. Birler burada ve anlamında sen ve ben ve bebek gibi ve anlamında olduğu için burada bire bağlaç diyeceğim. Ve Ferhat Göçer ne diyordu? Biri bana gelsin, o da sensin. Bu biri ismin yerine kullanıldığı için ve kim olduğu belli olmadığı için herhangi bir anlamı kattığı için belgisiz ve isim çekim eki aldığı için zamir diyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birçok görevde kullanabiliyorum biri. O yüzden çok tehlikeli soru potansiyeli var. Özellikle mix sorularda işte şu cümlede altı çizili sözcük şu görevde kullanılmıştır tarzı sorularda bizi avlayabilirler. Buna dikkat edeceğiz.